Merhaba. Bize ev hanımlarının en çok sorduğu sorulardan biri, ağartıcı kullanmayacaksak mutfak bezlerimizi nasıl temizleyebiliriz diye. Evet, kesinlikle artık ağartıcıları bırakıyoruz. Biliyoruz ki astımdan tutun da kansere varana kadar birçok hastalığa karşı hastalıklara yol açmakta. Bunun için bezlerimizi ağartmak için sizin de kullandığınız Ersağ bulaşık matiğimizden bir miktar tenceremize su koyuyoruz. Bir miktar Ersağ bulaşık matik atıyoruz. Yarım ölçek olabilir. Daha da az atabilirsiniz. Bezimizi içine atıyoruz. Ve bunu ocağımıza koyup kaynatmaya bırakıyoruz. Ayrıca sararan demliklerimiz zamanla sararır. Dişleri kararıyor. Onlara da bir miktar Ersağ bulaşık matiğimizden döküyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz. Ve çaydanlığı demliğimizi kaynatıyoruz. Evet, çaydanlığımıza koyduk. Çaydanlığımızı kaynattık. Çaydanlığımıza bulaşık matik koymuştuk. Kaynattık. Farkı size göstermek için suyu beyaz bir leğene döküyorum. Ve çaydanlığımızın içine bakar mısınız? Evet. Hatta yarıya kadar koydum farkı görebilmeniz için. İnşallah kamerada görünüyordur aradaki fark. Çeliklerimiz ilk günkü gibi pırıl pırıl olmakta bulaşık matik sayemizde. Ayrıca burada bezimizi suyla kaynatıyoruz. Şöyle kapatayım. Suyumuzdaki farkı da görebilirsiniz buradan. Bezimizin temizlendiğini. Ersağ. Mükemmel temizliğin adresi Ersağ.